Tatar yakmış cigara, düşünür kara kara, hakim bakar yatara, ne yapsın Tatar fukara. Tatar söyle bu ne iş, ağzında kalmamış diş, yapamıyorsun fiş fiş, Tatar'ın işi bitmiş. Tatar söyle bu ne iş, ağzında kalmamış diş, yapamıyorsun fiş fiş, Tatar'ın işi bitmiş. Oy Tatara Tatara, Tatar düştü kumara, cepte kalmadı para, ne yapsın Tatar fukara. Oy Tatara Tatara, Tatar düştü kumara, cepte kalmadı para, düşünür kara kara, ne yapsın Tatar fukara, ne yapsın Tatar fukara. Oy Tatarlayı, selamlar, sevgiler, saygılar olsun sizlere. Cezaevini özlemek değil, sizleri özledim. Cezaevini değil, sizleri özledim. Güzel insanlar gerçekten tanıdım. Saygı ve selamlar olsun. Allah tez zamanda kurtarsın sizlere.